Merhaba, ben Emin Ali Yaşin İlkokulu 2C sınıfı öğrencisi Mehmet Öner. Fatih Emin Adımları takım olarak dünyanın en büyük havacılık ve teknoloji festivali 2023'e akıllı ulaşım kategorisine katılıyorum. Projemizin adı Şemsiyeli Elektrik Skuter. Bunun içinde yapmak zorunda kaldığımız kısa mesafeli otopark sorunları, trafik sorunları, taksi bulma gibi birçok problemde yaşadığımız ek sorunlar, elektronik skuterlar bu sorunlara büyük oranda çözüm getirmektedir. Birçok faydası yanında yağışlı havalarda ıslanmakta kendilerini koruyamamaları olumsuz bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Hem kullanım hem de şemsiye tutmaları çok tehlikeli bir durum yaratabilir. Bir tasarladığımız şemsiye düzeni ile bu sorunu ortadan kaldırmayı, daha rahat bir yolculuk yapmalarını hedefledik. Skuterımızın önüne plastik bir kılıf içine şemsiyelerini tasarımını büyük ölçüde değiştirilebilir. Ancak genel olarak tasarımın birkaç ana kısmını ayırt edebilir. Projemizi yaparken kullanacağımız tüm malzemeler ülkemize üretildiği için tamamen yerli üretim olacak. Tasarladığımız şemsiye sisteminin bir benzeri bulunmadığından dolayı özgündür.